Evet dostlar, sonunda Dreamcast'in yanı sıra bir tane daha Sega konsolum oldu ve istediğim bir konsol, şu tişörtüme layık bir konsol Sega Mega Drive'ım oldu. Ama çakma aldım. Evet, çakma bir Sega Mega Drive 2'yi inceleyeceğiz bugün kanalda. İçerisinde 18 tane oyun yüklüymüş. Kutusu böyle çok hoşuma gitti, jelatinli falan. AliExpress'te de satılıyor ama şu anda bulamadım. Buna benzer işte Mega Drive Retro konsol diye yazınca çıkan konsollar var ama bunu ben Zebramo'dan aldım dostlar. Fiyatı makul sayılır. Çakma olduğunu biliyorsunuz, onu söylemiştim. Normalde bu Sega'nın Mega Drive'ın bootleg'i çok fazla oluyor. Zaten belki ilanlarına falan denk gelmişsinizdir. Kaliteli klon falan filan diyorlar. İşte Aral'ın getirdiği cihaz diyorlar. Yok işte kalitesiz klon diyorlar falan vesaire. Birçok klonu var. Bu da onlardan bir tanesi. Yeni üretim herhalde, bilmiyorum. Jelatinli falan. Şıkır şıkır güzel bir şey. Birlikte açacağız böyle sanki gerçekten bir orijinal Mega Drive almışız gibi. Mega Drive 2 almış gibi olacak. <laughs> Hatta şu anda yırtmaya başladım. Böyle bir kutusu var. Rafımda güzel duracak. Yani inceledikten sonra konsolu kaldıracağız dostlar. İki tane gamepad'i var. İçerisinde oyunlar yüklü. Nasıl bağlanıyor televizyona bilmiyorum. HDMI ile mi bağlanıyor, AV ile mi bağlanıyor, onunla ilgili pek bilgi yok. Ama ilginç bir şekilde kutusunda böyle Super Mario World falan var diyor içerisinde. Mortal Kombat 5 varmış. Nasıl olacak bilmiyorum. Bunlar Sega'ya çıkmamıştı bildiğiniz gibi. İnceleyeceğiz, bakacağız dostlar. Öyle yani. Ben de merak ediyorum. İlk Sega Mega Drive konsolumuz zaman açılışına geçelim. Kutumuz efsane gözüküyor gördüğünüz gibi. Mükemmel bir kutu. Şurada oyunlar var. İçerisindeki oyunlardan bazıları var diyeyim yani. Bakın Ultimate Mortal Kombat 3 varmış. İki tane gamepad'i var. Mega Drive her şey yazıyor. Jelatini melatini üzerinde. Şu benim çok sevdiğim böyle yatay kare kare çizgiler var. Bana böyle kesinlikle 90'lar hatırlatıyor. New yazması da herhalde <laughs> yeni insanları kandırıp aldırtmaya çalışmak için olabilir, bilmiyorum. Burada mesela işte kutulu içerisindeki oyunların resimleri var abi. Burada Mortal Kombat 5, işte ne bileyim Super Mario World falan var. Ve üzerine Nintendo 64 var. Bunlar biraz ilginç. Jelatini de burada, başka bir şey yazıyor mu? Burada cihazdan işte bahsediyor. Mega Drive burada da yazıyor. Mega Drive 2 burada da herhalde yazıyor. Olan açmasam mıydım ama açmamız lazım çünkü inceleyeceğiz abi. Ve hop, jelatinimizi açtık. Nereden açılıyormuş? Şurada açılıyor. Şuradan şöyle açtım.
Burada direkt konsol beni karşıladı. Ha pardon. Bütün hepsi tek paketmiş. Okey. Okey, geldi hepsi. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Güzel kutu ama ha. Güzel yapmışlar. Jelatin de atalım. Konsol gamepad burada. İlk izlenim. Gamepad bayağı dandik gözüküyor yalnız. Bayağı bayağı <laughs> dandik gözüküyor. Tuşlar falan. Şimdi orijinal gamepad'ini kullanmadım ama güzel değil. Girişi de bu şekilde. Enerji ile ilgili de böyle bir adaptör var. Böyle Nokia adaptörüne benzeyen bir adaptör var. Tuşlar böyle. Yani sert yani tuşlar. Bu arada konsol inanılmaz hafif ya. Abi inanılmaz hafif ya. Şu kağıt var ya, şu kağıtla <laughs> aynı neredeyse. Bu arada bu da kullanma kılavuzu gibi bir şeymiş. Aşırı dandik, manyak plastik koktu. Hani böyle Çin konsollarının plastik kokusu olur ya. Direkt ondan zaten Çin konsolu ama aşırı koktu. Burada da Sega China her şey vesaire yazıyor. Şu jelatini açalım. Aşırı dandirik bir şey ya. Kartuş yok yanında maalesef, almadım. Alacaktım internetten, hem fiyatları çok yüksekti hem de içerisinde bayağı oyun var. Onları test ederiz diye düşünmüştüm. Burada da bakın bu şekilde bağlanıyormuş. Burada da onu görüyorsunuz. Enerji kablosu burada. Power kablosu bayağı ya çok kötü be. Yani çok kötü gözüküyor. <laughs> Görüntü tamam ama hissiyat felaket dostlar, onu söyleyeyim. Bayağı kötü. Ya inanılmaz bir kötü koku sardı içeri, plastik kokusu. Böyle çok gömmeyeyim. Çalıştıralım bakalım. Genel olarak böyle. Hani burada da kılavuz var. İnceleme için almıştım ben de. Yani şunlar falan dandirik bayağı. Geçelim şimdi incelemeye. Bunu tüplü televizyona bağlayacağım. Sonra da biraz içindeki oyunlara bakacağız dostlar. Şimdi. Abi bildiğin Mario ya. <laughs> Mario koymuş adamlar Sega konsolunu, inanılmaz. Tabii çok da güzel. Gerçi bu modlu bir Mario herhalde. Hangi Mario oyunu olduğunu anlayamadım. Böyle bir zıplaması falan da bir acayip. Basıyorum böyle acayip <laughs> zıplıyor. Evet. Şimdi oynanıyor abi. Şimdi nasıl döneceğimi bilmediğim için resete basacağım yine. Buradan yine listeye döndük. Bir sürü oyun var abi. Snow Bros, Flintstones, Simpsons. Mesela şurada da Donkey Kong 99 var. Bir de ona bakmak istiyorum. Oo. <laughs> İnanılmaz. Donkey Kong 99'a bak. Bu Bir dakika. Tuşları bulmaya çalışıyorum. Bir tane zıplama bulabildik sadece. Şu beni nereye atacak? Hiçbir tuş çalışmıyor. Sadece şu var. Bir de ileri de şununla bir şey alabiliyoruz. Yani böyle Donkey Kong. Bu arada kablo çok kısa. Zorlanıyorum. Neyse. Diğer oyuna geçeceğim abi. Rest atıyorum. Counterland'miş bu arada. Counterland.com.tr diyor. Counterland'ın bir cihazı. Hani AliExpress falan değil. Counterland web sitesinden bile alınabilir anladığım kadarıyla. Lion King 3 var. Sonic 3D Blast var. Ona bir girelim abi. Evet. Girdik abi oyuna. Evet yani bir şekilde yapmış adamlar özetle ya. <laughs> Şey yani cihazı yapmışlar falan diyeyim. Yes. Bir sürü FIFA oyunu var. Mesela FIFA 2006 nasıl yapmışlar bakalım buna. Abi bu FIFA 95 bu. Abi bildiğin FIFA 95 çok iyi <laughs> yalnız. Efsane. Bununla böyle şeyden yarı sahadan gol atma falan vardı ya. Hakemden kaçma vardı. Ulan kendi kaleme attım ha. Abi çok iyi. Ben mesela bunu çok <laughs> beğendim abi. Bunu yıllar önce PC'de oynamıştım ya. Abi şurada ben Mortal Kombat Ultimate gördüm. Ona giriyorum. Buradan abi bizim elemanı alalım biz. Kabal. Tuşlar hangisi? Tamam. Oğlum ileri yapamıyorum. Büyük yumruk. Ha buymuş. <laughs> Güzel yalnız oynanıyor. Şu gerileri yapamadığım için şu şey yapamıyorum. Ha yaptım. Oh! Evet üst ekrana attık. Evet.
Hadi. Adamlar Yoshi Moshi takılmışlar valla. Başka neler var şöyle? Fatal Fury varmış dövüş oyunu olarak. Mortal Kombat var. Street Fighter var. Tekken 3 var abi. Nasıl olabiliyor? Tekken 3'e de bir bakalım. Abi bildiğiniz Tekken 3 harbiden. Nasıl olabiliyor ya? Oha, iki boyutlu Tekken ya. Abi inanılmaz. <laughs> Çok iyi yalnız. Aha çok iyi. Abi efsane ya. Tabi tuşlar bilmiyorum yani, tuşları bulamadım. Böyle yani 3 2 boyutlu ama yine 3 boyutlu gibi ağır yapmışlar. <laughs> Çok iyi yalnız ya. Çok ilginç oyunlar var içerisinde. İnanılmaz ilginç oyunlar var. Tekken, Ninja Kapmalar var. Teenage Mutant Hero Fighters, Spider-Man vs. X-Men, Terminator 2'ye. Çok değişik oyunlar var. Bunlara girsek baya baya vakit alır video ama çok değişikmiş dostlar ya. Aladdin, Finding Nemo. Snow Bros'a da bakalım bari. Sonra toparlayalım. <laughs> Evet dostlar. Çakma Mega Drive 2 konsoluna bakmış olduk. Valla ne söyleyeceğim bilmiyorum. 800 TL Controland'ın Mega Drive 2 klonunu almış olduk. İçerisinde Mario ve Donkey Kong oyunları olması da ilginç oldu bence. Hatta Mario oyunu da bir tane port Mario oyunu galiba. Fanmade herhalde, bilemedim hangi oyun olduğunu ama nihayetinde ben eğlendim. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir dostlar. Böyle çakma konsollar buldukça alacağım. Kutusu bile çok güzel aslında konsolun. Hani fiyatı biraz can yakıyor ama sunabildiklerini size gösterdim. Artık bu devirde bu tarz cihazlar bu fiyatları satılıyor maalesef. Ama ben açıkçası hani bu oyunları sevdiğim için eğlendiğimi söyleyebilirim. Tabi malzeme kalitesi çok vasat. Ama içerisinde 48 tane oyun var. Ne bileyim Donkey Kong'dan Mario'ya, oradan Sonic'e, oradan Mortal Kombat'a kadar giden bir yelpazede oyunlar sunuyor bize <laughs> cihaz. İkinci el sitelerinde satılıyor dostlar. AliExpress'teki versiyonu Controland değildir büyük ihtimal ama AliExpress'teki versiyonda da SD kart girişi varmış. O da ilginç bir versiyon. Hani böyle eşe dosta hediye almak isterseniz ya da canınız böyle nostalji çekerse belki elinizde çok fazla konsol varsa ekstradan bir şey için değerlendirebilirsiniz. Ya da benim gibi içerik üretmek için alabilirsiniz dostlar. Kutusu da çok güzel. Böyle kutusunu rafınızda koymak için de alabilirsiniz. Hatta şöyle Koydum. Bakın şurada. <laughs> Böylelikle Retro Cuma'nın bir bölümünün daha sonuna gelmiş olduk. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben videoyu çekerken çok eğleniyorum. Siz de bu tarz videolarla ilgili ne bileyim önerileriniz varsa, yorumlarınız varsa aşağı yazın. Aynı zamanda da Instagram'dan da bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.